Merhaba, Astroloji Evreni sakinleri, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Keyifler iyidir umarım. Evet arkadaşlar, yine karşınızdayım ve bu bir duyuru videosu. Sizlere yeni şeyler hazırladım, yeni programlar hazırladım. 22 Mart 2022 tarihinde akşam saat 8.30'da Salı günü, akşam saat 8.30'da bir tarot atölyesi açmaya karar verdim. Zoom üzerinden katılmak isteyen arkadaşlarımız adı, soyadı, telefon numarası ve mail adresini bana yazarak başvuru yapacaksınız. www.astrolojievreni.com sitemden bana başvuru yaparsınız. Ben de sizi bu kayıt bilgisiyle ön listeye alırım. Sonra IBAN numarasını veririm. IBAN numarasına parasını yatıranları da ana listeye alırım. Bir sınıf oluştururuz. Zaten kontenjan sınırlı arkadaşlar. Tarot atölyesinde sizlere cross açılım yapıp sorduğunuz tek bir sorunun cevabına açılım yapacağım. Yani çok fazla olmayacak. 10 bilemediniz 12 ya da hadi çok yoğun bir istek geldi 15 kişi olacak. Fazlası olmayacak. Kontenjanımız gerçekten sınırlı. Çünkü açılım yapacağım bu çalışmada, atölye çalışmasında. Hem de biraz tarotla ilgili bilgi vereceğim. Nedir, ne değildir, nasıl olur? Bu konular hakkında da biraz bilgi vereceğim. 2-2,5 saatimizi alır Zoom üzerinden. Bu çalışmaya katılmak isteyen herkesi bekliyorum arkadaşlar. Keyifte kalın. Hoşça kalın.